Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynayacağız. Haydi başlayalım. Görüyorsunuz burada Minecraft'ım var. Bekleyin bekleyin bir dakika. <laughs> Tamamdır. Arkadaşlar şu anda Minecraft'ımıza girdik. Minecraft biraz kasma ihtimali var. Neden derseniz donuyor çünkü. Video çekerken donuyor arkadaşlar. Şimdi giriyor. Girmesi biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Gelince ben videoyu başlatayım. Bay bay. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda girdi. Oynaya basalım ve beta sürümüne girelim. Bunun yeni sürümü çıktı ve ben yeni sürümünü oynuyorum şu anda. Talha yaratıcı moddayız arkadaşlar. Hayatta kalma moduna gideceğiz. Böyle yeni villam diye bir başlık yazabilirim. Yeni ağaç ev yaptım. Ama ağaç ev değil yani. Ağacın üzerine yaptım ama ağaçlar yıkıldı kendi kendine arkadaşlar. Burada da bize bilgiler veriyor. Kaynak paketleri yükleniyor. Onun altında da beta sürümünde satın aldığınız her şey gerçektir ve beta sürümünden ayrılmaz bir şey bir şey diyor ve böyle falan duruyor ekranda ve gidiyor arkadaşlar. Beta sürümüne katıldığınız için teşekkürler. Artık yeşil şey dolması gerekiyor. Daha parlak böyle yeşil bir şey çıkması gerekiyor arkadaşlar. Şu anda evet geldi arkadaşlar. Şimdi direkt var. Olmaya da ihtimalimiz var. Hadi. Ondan sonra gir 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 hadi. Girmiyor arkadaşlar. Neden? Aslında gelmiş olması lazımdı. Aynen geldi gece. Arkadaşlar şöyle dışarıdaymışım. Evin dışarısındaymışım. Ha, bölümünü yapıyordum arkadaşlar ve kasıyor. Bunun için çok çok özür dilerim. Birazcık kasma ihtimali var dedim. Hayatta kalma moduna geçeceğiz arkadaşlar. Çaktırmayın. Evi yaptıktan sonra geçeceğim ama arkadaşlar. Bu üst kat. Şöyle üst katı baya bir geniş. Üst katı şey yapabilirim arkadaşlar. Ne desem. Mutfak yapabilirim daha. Mutfağım ev daha bomboş arkadaşlar. Evimiz daha bomboş. Burası 4 tane yatak koymayı düşünüyorum buraya. Şöyle de bir tane camımız olsun. 5 tane. Şöyle üstünü de kapatacağız daha arkadaşlar. Allah'ıma şükür daha çok donmuyor böyle. Çok kasmıyor. Görüyorsunuz ağacın üzerlerinde. Şöyle ben size göstereceğim arkadaşlar.
Şöyle şuraları yıkalım. Şundan koyalım. Az bölümünü yarasını bu evin arkadaşlar hayatta kalma modunda yaptım inanın. Şöyle. Aynen üstünü kapatacağız ama şimdi üstten kapatacağımız için içeri girelim. Şöyle. Evet, son yerleri de kapatıyoruz arkadaşlar. Son dokunuşlarımız şu anda. Evet, gördüğünüz gibi ve yatakımız vardı bizim burada. Mavi yatak almıştım ve bir de sarı yatak. Bu arada bunların hepsini hayatta kalmada yaptım arkadaşlar. Ve üstümde de Steve'in büyük bir tane şeyi var. Zırhı var. Zırh diyorum. Seti var, elmas seti ve bunlar büyülü arkadaşlar. Şöyle yataklarımızı Allah bekleyin alalım. Şöyle renkleri değiştirebilirim. Bölüm 1, bölüm 2 diye gelecek. Kaç bölüm çekerim hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şöyle, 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 şöyle. Aa, şunu koymamışız. Altın koymuşuz onun yerine. Şöyle. Aa, 5 tane yatak varmış. Neyse. Şunu da şöyle yaptığımızda güzel olur. Şurada gördüğünüz gibi ben burada yapıyorum. Burada benim büyülü masa var. Burada yapmak için böyle şeyim var. Burada fırınlarım var arkadaşlar. Şöyle. Burası cam arkadaşlar. Böyle ağaç görseli var. Burası da çıkış arkadaşlar. Bayağı geniş. Aa, yerini yapmamışız. Yerini yapalım sizinle birlikte arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar kapatalım. O zaman arkadaşlar ben yeri yapıp hemencecik geleyim arkadaşlar. Geliyorum. Arkadaşlar şu anda yaptım. Geri geldim. Burayı da sizinle yapmak istedim. Bu kadar kalmıştı. Video başlatmak istedim. Gördüğünüz gibi yer bitti. Şuralar. Bazı yerleri ağaç olsun. Çok yapmak istemiyorum. Ama kötü gözüküyorlar arkadaşlar. Şöyle kötü gözüktükleri için bunu şöyle yapayım. Başka şekilde dolduracaktım ama çaktırmayın. Burada fırınlarımız var. Buraya tam kapanmamış. Şöyle. Buradan çıktığınızda böyle direkt şöyle burada yatağımız var. Uyuyalım hatta arkadaşlar.
Evet, şu anda uyandık ve arkadaşlar gün doğumumuzu şuradan izleyebiliriz. Aslında yere de mi yapsak? Yok, bu kadar yeterli. Ve herkes ölüyor. Sabah olunca zombiler bu arada ölüyor arkadaşlar. Bunu herkes biliyordur oynayanlar. Şimdi bazı unutmayalım şeyleri de yapalım. Ondan sonra da arkadaşlar geçelim. Üst kata geçelim. Bu arada arkadaşlar nasıl buzdolabı yapıldığını size göstereceğim. Mutfak yapımında size buzdolabının yapımını göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde çıkacağız buraya. Şöyle. Burada bir şey olması lazım. Adını unuttum. Böyle güzel merdivenden çıkıyor gibiydik böyle. Bir şey vardı ama ben göremiyorum şu anda nedense. Gerçekten buradaydı. Neyse, ha burada. Arkadaşlar iskele, aynen iskeleydi. Bunu şuraya alalım. Şöyle yapacağız. Şöyle. Burası kocaman bir alan biliyorsunuz. Burada da ağaç var. Burayı bir ihtimal pürüzsüzleştiririm. Tümünü yıkmam ağacın. Ama göremeyeceksiniz bir ihtimal. Burayı camla döşerim ya da burayı düzenli bir şekilde yaparım. Hatta arkadaşlar bu bölümü azıcık biraz yapalım sizinle birlikte. Videonun kısa olmasını istemiyorum. Şu anda videomuza 8 dakika olmuş arkadaşlar. 8 dakikadan beri çalışıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi burayı camla kaplayacağım bu yeri arkadaşlar. Şu yeri şöyle tüm çevirelim. Şöyle bu kurallara uymamız lazım. Dimdik gidersek boş kalır. Şöyle şöyle şöyle. Bu arada arkadaşlar ben unuttum nasıl yapıldığını buzdolabının ama size göstermeye çalışacağım. Böyle redstone bir şeyler oluyordu. Böyle demir kapıdan böyle gözetleme bir şeyi oluyordu. Böyle bir şeyler ama belki bir zamanımız yeterse bu videoda yapabiliriz ama yetmeyebilir, bilmiyorum. Şöyle. Birinci katını döşemek üzereyiz. Aa, bu alttan yeni işte yapabiliriz. Şöyle. Buraya belki başka bir şeyler koyabilirim. Bu arada sandık yerimiz yok. Buraya yapabiliriz arkadaşlar.
Özel sandık yerimiz yok. Yok, yok. Evin içine halı döşeyebilirim. Ve döşeme ihtimalim var buraya arkadaşlar. Mutfağa döşemem var. Ve arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın ve bir tane de like atarsanız çok güzel olur. Bu arada yorum atın diyeceğim ama yorumlarım kapalı. Bunun için yapacağımız bir şey yok. 18 yaşından sonraya gelene kadar YouTube'u bırakmazsam inşallah açılır. Açılacak diye biliyorum. Şöyle ikinci katta tamam olacak birazdan. Aynen ben döşeyim ya. Tezgah gri yapacağım. Gri beton tozu gibi bir şeyden yapacağım. Ve beyaz halı döşerim bir ihtimal ya da ona göre döşerim ya da satranç gibi döşerim. Aynen güzel olur öyle. Şöyle. Şöyle. Biraz geniş olacağı için zar zor yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bunu da şöyle. Ben o camı koymadan gitmeyeceğim. Şuraya bir tane cam koyacağım. Biraz daha küçülteyim ki çok yere kaplıyor bu. Şöyle. Sonunda evimin tümünü göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Biraz daha küçültelim. Bu son küçültümüz olsun. Şöyle. Görüyorsunuz. Aynen tam da istediğim buydu arkadaşlar. Şu anda çok güzel oldu. Zevkine vardım. Tadını çıkardım. <laughs> Arkadaşlar çok güzel oldu. Daha bitmedi ama tabii ki arkadaşlar. Şöyle daha düşeceğiz şöyle. Bunu koruma altına çevreye almış gibi, çevresini sarmış gibi bir şey olacak böyle. Onun gibi gözükecek böyle. Yerli ağaç gibi ama öyle gözükmeyebilir yani. Bu arada arkadaşlar kırtasiye malzemelerini izlemediyseniz ve şuradan bir yerden çıkarak izleyebilirsiniz. Ya da açıklamaya bırakırım. Oradan bakıp gidebilirsiniz arkadaşlar. Ve ona da like atabilirsiniz. Çok güzel, o da çok güzel kırtasiye malzemelerim vardı. Orada göstermiştim arkadaşlar. A101 diye.
O biraz video kötü olmuş olabilir ama yani malzemeler çok güzeldi. Ben çok beğendim arkadaşlar. Onu da açıklama linkini bırakırım, aşağı gidip bakarsınız arkadaşlar. Ve ona da like atabilirsiniz. Eğer bırakırsam tabii ki. Şöyle görüyorsunuz. Bunun üstünü camla mı kapatsak? Bilmiyorum ki. Burayı da çevireceğiz bu arada şöyle. Altını bunun döşeme yapacağız. Şöyle bunun içine bir de ışık diyorum. Işıklandırma yapalım mavi arkadaşlar. Yani videomuz 13 dakika oldu. Son 3 dakikamız, 15 dakika çekmeyi düşünüyordum ben. Normalde bir anda çok hızlı geçti arkadaşlar. Böyle 24-25 dakika olmasını izlemiyorum. Çünkü çok uzun video olunca bazı arkadaşlarımız izlemiyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu anda yapıyoruz. Az kaldı. Şöyle, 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 şöyle. Üstünü de camla kapatmayı düşündüm. Şöyle. Şimdi birazdan gece yapacağım arkadaşlar. Ve görün, mavi ışık koyacağım için görün nasıl duracağını. Şöyle yapmak zorunda kaldım. Çok güzel oldu. Ben beğendim ama. İşte ben bu biraz daha dışında kalacaktı. Bu kadar büyük yapmayı düşünmüyorum kenarlarını. Üstünü bu kadar kapatmayı düşünmüyorum. Öbür videomda yaparız zaten. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz çok güzel oldu ve ben bunun için hemen mavi ışık koyayım. Bu arada arkadaşlar beta sürümündekini olamayanlar şu ışıkta yoktur. Şu bakın, bu ruh feneri yoktur arkadaşlar bir ihtimal. Neden bende yok demeyin arkadaşlar. Sürümünüz eskidir. Sürümü eski olmayanlar tabii ki bunda vardır arkadaşlar. Şuraya şöyle yapalım. Neden koyamıyoruz? Aa, şöyle yapmamız gerekiyor sanırım. Azıcık ağacın orijinalini bozduk ama güzel olma ihtimali var. Bu arada bu çok yansıtmıyor. Onun için yaptım ve böyle güzel dekor olarak gözükür diye. Şöyle görüyorsunuz.
Şuraya da yapalım. Şöyle. Ay geri gitti blok. Ne oldu? Şöyle arkadaşlar videomuzun da 15. dakikasına geldik. Ve arkadaşlar evimin tümünü göstereyim ama ilk önce bir gece yapalım arkadaşlar. Ve orayı göstereyim nasıl görüyor diye ve videomuzu bitirelim ondan sonra. Şimdi ayarlara girmiyoruz. Çok yanlış bir şey yaptım şu anda. Hayır. Hadi. Video 16 dakika oldu. Arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum hemen arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda başladım ve görüyorsunuz hiçbir yararı olmadı. Ben hiç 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 anlamadım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hiçbir şey olmadı nedense. Ama böyle bir az, çok az bir aydınlatması var arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle. Ama yine ben güzel oldu. Belki değiştirebiliriz arkadaşlar. Tekrardan tahtayla kaplama ihtimalimiz var. İhtimal ben kaplarım. Şu anda görüyorsunuz. Şu boyuta yapacağız. Aynen. Görüyorsunuz. Öbür videomuzda ikinci bölümünde arkadaşlar sizinle birlikte mutfağımızı yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Video bitirmeden son biraz daha bir şeyler yapmak istiyorum. Video bana çok kısa geldi. O zaman arkadaşlar videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve bir tane de bu videomuza like atmasını like atın arkadaşlar. Bu videomuz gelmesi serisini gelmesini istiyorsanız ikinci bölümünü like'lara abone arkadaşlar. Lütfen bu videoya sadece arkadaşlar 5 like bekliyorum. Lütfen 5 like atın ki ben de öbür ikinci bölümünü getireyim arkadaşlar. Çok istemedim 5 like zaten arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu şöyle bir şey arkadaşlar. Çok gösteremiyorum gördüğünüz gibi şöyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz.